Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgibeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. İnşallah Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize indirmiş olduğu hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim'in 50. suresi diye yer alan Kaf suresini mealini okuyup anlamaya çalışacağız. Okumuş olduğumuz bu ayetlerle Rabbim Azze ve Celle inşallah amellerimizi artırır. Duymuş olduğumuz ve okumuş olduğumuz bu ayetleri eşimize, çocuklarımıza, iş arkadaşlarımıza, çevremize anlatanlardan oluruz inşallah. Kaf suresinin adından, nuzul zamanından ve konusundan bahsedecek olursak kısaca kardeşler, ismini sure birinci ayet-i kerimede geçen Kaf vel Kur'anil Mecid, yani Kaf isminden ne almıştır? Adını almıştır. Şerefli üstün Kur'an'a andolsun diye birinci ayet devam etmektedir. Bu surenin nuzul zamanı ne zamandır? Kesin olarak ne zaman inzal olduğu bilgisi bize ulaşmamıştır. Fakat konular ilerledikçe bu surenin Mekke-i Muazzama'nın ikinci dönemi olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 3. senesinden başlayarak 5. seneye kadar devam eden zaman içinde olduğu anlaşılmaktadır. Yani Mekke döneminde nazil olduğu ayetlerden ve siyakından, sibakından anlaşılmaktadır surenin. Bu surenin inmiş olduğu dönemin özellikleri En'am suresinin giriş kısmında açıklanmıştı. Bu özellikleri göz önüne alarak bu surenin kafirlerin muhalefetinin bayağı şiddet kazandığı ama henüz eziyet ve işkencenin başlamadığı 5. senede nazil olduğu kıyaslamalarla anlaşılmaktadır. Zira 5. senesine geldiği zaman Mekkeli müşrikler, cahiliye toplumu bu dinin kendi otoritelerini yok edeceğini anlamış değillerdi veya bu dinin yayılması henüz tam olarak başlamamıştı. Ondan dolayı endişe çekmiyorlardı. Yanındaki bulunan, iman etmiş olan kişiler gizlilik içerisinde hareket ediyor veya onlar ortada değillerdi. Bu noktada da değişik siyer kaynaklarında bize bilgiler gelmektedir. Bu surenin konusu nedir? Muteber rivayetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çok kere bayram namazlarında bu sureyi okuduğunu biz öğrenmekteyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin komşusu olan Ümmü Hişam bin Harise adındaki bir kadın bu sureyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma hutbesinde Cuma günü çok kere Peygamber Efendimizin ağzından işittim diye bize bildirmektedir. Diğer bazı rivayetlerde sabah namazında da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çok kere bu sureyi okuduğu rivayet edilmektedir. Bundan dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nazarında çok önemli bir sure olduğu açıkça ortaya çıkmaktadır. Bu sebeple çok çok okumak suretiyle inananların bu surenin konusunu daha iyi anlamak suretiyle inananların bu surenin konusunu daha iyi anlamalarına da dikkat buyurdukları görülmektedir. Bu ihtimam içerisinde sure dikkatlice okunursa kolaylıkla anlaşılabilir. O yüzden dikkatimizi ayetlere verip sureyi güzel bir şekilde okumamız ve dinlememiz gerekmekte kardeşler. Baştan sona bütün surenin konusu ahiret ile ilgilidir. Bize ahiret hayatını anlatmaktadır. Ahirete ne şekilde hazırlanmamız lazım? Dünya işlerini bırakıp da uhrevi olan işlere zaman ayırmazsak ahirete hazırlanmıyoruz demektir. Dünyevi kazanmış olduğumuz meblağı ahiret için yatırım yapmıyorsak biz ahirete çalışıyor değiliz. Yani bu surenin içeriğine uygun yaşamamız için ne yapmamız gerekiyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu üzere Allah'ın dininin yücelmesi için mallarımızla, vaktimizle, zamanımızla, işimizle, ticaretimizle ve hanımımızla, çocuklarımızla, her şeyimizle dine fedakarca davranabilmemiz gerekmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de risaletini açıklayıp insanları İslam'a davet etmiş olduğu sıralarda bu insanlar en çok öldükten sonra tekrar dirilip yaptıkları işlerin ve her çeşit amellerin hesabını vereceklerine bir türlü akıl erdiremiyorlardı. Buna hayret ediyorlardı ki <clears throat> bunu akılları kabul etmiyordu. Günümüzde insanlar ise öldükten sonra dirilmenin olduğunu kabullenmekte, inanmakta ama dirileceği o gün için herhangi bir amel işlememekte veya çalışmamakta, çaba sarf etmemekte. Onlar diyorlardı ki bu vücut tekrar nasıl dirilecek? Bugünkü insanlar dirilebileceğini idrak etmiş, anlamış boyutta ama anlamış oldukları o gün için hazırlıkları maalesef yok. Rabbim Azze ve Celle bizim o gün için hazırlık içerisinde olanlardan olmamızı nasip etsin. Bu sure içinde çok kısa yoldan küçük küçük ifadeler içinde bir taraftan ahiretin mümkün olduğu ve onun meydana geleceğine dair deliller, ispatlar verilmiş. Diğer taraftan isterseniz siz hayret edin yahut akıldan uzak kabul edin veya yalanlayın. Her halükarda bunlarla hakikat değişmez diye bilgi verilmektedir. Yani onlara meydan okunmaktadır. Sizin hayret etmeniz, inanmamanız veya aklınızın ermemesi olması gerekli olan ahiret hayatının önüne geçecek değildir. Bunu unutmayın diye de onlar ahirete inanmaya teşvik edilmeye çalışılmakta. Fakat insanoğlu aklını Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda kullanmadığından dolayı aklı o yöne idrak etmemekte. Gerçek olan o bizatihi Allahü Teala'nın doğrudan doğruya her söz ve hareketinizi, hatta kalbinizden geçen düşünce ve tasavvurlarınıza kadar her şeyi bilmektedir. Her şahsın yanına tayin edilmiş melekleri de bütün hareketleri ve davranışları da kayda almaktadır. Vakti gelince bir nida üzerine hepiniz yağmur zerreleri yeryüzüne iner inmez, otların fışkırıp çıktığı gibi siz de ayağa kalkacaksınız, siz de diriltileceksiniz. İşte o zaman bugün aklınızın önüne gerilmiş olan perde açılacak ve bugün inkar ettiğiniz o şeylerin hepsini gözlerinizle göreceksiniz. O zaman siz dünyada sorumsuz ve başı bozuk bırakılmadığınızı, aksine sorumlu olup hesaba çekileceğinizi öğreneceksiniz. Bugün tuhaf efsaneler zannettiğiniz azap ve mükafat, günah ve sevap, cennet ve cehennem, o zaman bunların hepsi gözlerinizle gördüğünüz, karşınıza dikilip kendilerini müşahede ettiğiniz birer hakikat olacaklardır. Hak ve hakikate direnmenizin karşılığında akıldan uzak kabul ettiğiniz cehenneme atılacaksınız ve Allah'tan korkup doğru yola gelenlerin gözlerinizin önünde bugün adını duyduğunuz zaman hayret edip dudak büktüğünüz o cennete girdiklerini göreceksiniz ki vefat edecek olan bütün kişiler zekerat halindeyken cenneti ve cehennemi görecek, kendisinin nereye atılacağını görecek, o da kendisine gösterilecek. Yani o güne herkes iman etmiş olarak diriltilecek ama o gün son anında iman ettiğinden dolayı kendisine <clears throat> affedersiniz o iman etmesi fayda vermeyecek. Firavun lanetullahi aleyhin imanı gibi teslim olması gibi olduğundan dolayı. Evet, ahiret hayatını anlatan surede Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurmaktadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adı ile. Kaf, şerefli üstün Kur'an'a andolsun. Hayır, onlara kendilerinden bir uyarıcı korkutucunun gelmesine şaşırdılar da o kafirler bu şaşılacak bir şey dediler. Evet, günümüzde de ayetleri çevremizdekilere duyurduğumuz zaman onlar ne demekte? Bu sizin söylemiş olduğunuz sözler veya hakikatlere biz inanıyoruz ama bu söylemiş olduğunuz hakikatler bugün yaşamış olduğumuz bu coğrafyada yaşanmaz. Sen bu gerçekleri yaşamak istiyorsan bu toprakları terk et. Bu toprakların içerisinde bunları söyleme gibi bir lüksün yok demektedir. Oysa ki bu toprakları yaratan Allah Azze ve Celle bizi bu topraklarda kendisine itaat etmemiz için yarattığını Akıllarını kullanıp da düşünmemekteler. Tamamen Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinin yaşam içinde olmayacağını söylemekteler. O şekilde akıllarını kullanmıyorlar. Giriş bölümünde de belirtildiği gibi. Biz öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı yeniden diriltilecekmişiz? Bu uzak bir dönüş iddiasıdır. Ki kısaca burada da parantez içi şunu söyleyelim. Öldükten sonra dirilmeye bugünkü coğrafyada yaşayan insanlar da inanmakta ama o gün için Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumamakta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini okumamakta ki okumadıklarının neticesinde de kaybedenlerden olmakta. Rabbim Azze ve Celle bizim Kur'an-ı Kerim'i okuyup, sünneti okuyup o doğrultuda yaşayanlardan olmamızı nasip etsin kardeşler inşallah. Doğrusu biz yerin onlardan ne eksilttiğini bilmişizdir. Katımızda bütün bunları saklayıp koruyan bir kitap vardır. Hayır, hak kendilerine gelince yalanladılar. Şimdi onlar derin bir sarsıntı içinde bulunuyorlar. Üzerlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Biz onu nasıl bina ettik ve onu nasıl süsledik? Onun hiçbir çatlağı yoktur. Yeri de nasıl döşeyip yaydık, onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve onda göz alıcı ve iç açıcı her çiftten nice bitkiler bitirdik. Bunlar içten Allah'a yönelen her kul için hikmetle bakan bir iç, göz ve bir zikirdir. Ve gökten mübarek bereket ve rahmet yüklü su indirdik. Böylece onunla bahçeler ve biçilecek taneler bitirdik. Ve birbiri üstünde dizilmiş tomurcuk yüklü yüksek hurma ağaçları da kullara rızık olmak üzere ve onunla o suyla ölü bir şehri dirilttik. İşte ölümden sonra dirilip çıkarılma da böyledir. Onlardan önce Nuh kavmi, Res halkı ve Semud kavmi de yalanladı. Ad, Firavun ve Lut'un kardeşleri, Eykeliler ve Tubba kavmi de yalanladı. Bunların hepsi kendilerine gönderilen peygamberleri yalanladılar. Bu yüzden tehdidim, azabım onlara hak oldu. Ya biz ilk yaratılışta güçsüz mü düştük? Hayır, onlar karmaşık bir kuşku içindedirler. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturan iki tespit edici ve yazıcı tespit edip yazarlarken, iki melek tespit edip yazarken, o söz olarak herhangi bir şey söylemeyi versin, mutlaka yanında hazır bir gözetleyici vardır. Evet, insan oğluna biz şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda onun ağzından çıkan her sözü tespit eden, kaydeden melekler vardır. Onun ağzından bir söz çıkıvermesin. Biz o sözü ne yaparız? Hemen kayda alıveririz demekte Allah Azze ve Celle.
Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kişiler iki dudağı arasından ve iki bacağı arasından garanti versinler, ben onlara cenneti garanti vereyim diye buyurmakta. O ölüm sarhoşluğu bir gerçek olarak gelip de insana işte bu senin yan çizip kaçmakta olduğun şeydir denildiği zaman da sura da üfürülmüştür. İşte bu tehdidin gerçekleştiği gündür. Artık her bir nefis yanında bir sürücü ve bir şahit ile gelmiştir. Andolsun sen bundan bir gaflet içindeydin. İşte biz de senin üzerindeki örtüyü açıp kaldırdık. Artık bugün görüş gücün oldukça keskindir. Onun yakını olan ve yanından ayrılmayan melek dedi ki, işte bu yanımda hazır durumda olan şey. Allah şöyle buyurur: cehenneme atın son derece inatçı olan her nankör kafiri, hayra engel olan saldırgan şüpheciyi ki o Allah'la beraber başka bir ilah edinmişti. Artık ikiniz onu en şiddetli olan azabın içine atın. Onun yakın dostu saptırıcı dedi ki, Rabbimiz ben onu kışkırtıp azdırdım. Ancak kendisi haktan uzak bir sapıklık içindeydi. Allah Azze ve Celle buyurur, benim huzurumda çekişip durmayın. Ben size daha önce kesin bir uyarı göndermiştim. Allah Azze ve Celle kitabı indirmiş. Bu kitabı okuduğumuz, bu kitaba göre yaşadığımız zaman kurtuluşa ereceğiz kardeşler inşallah. Huzurumda söz değişikliğe uğratılmaz ve ben kullara zulmedici de değilim. O gün cehenneme diyeceğiz, doldun mu? O da daha fazlası var mı diyecek. Cennet de muttakiler için uzak değildir. O gün yakınlaştırılmıştır. Bu size vaat olunandır. Gönülden Allah'a yönelip dönen, İslam'ın hükümlerini koruyan, görmediği halde Rahman'a karşı içi titreyerek korku duyan ve içten Allah'a yönelmiş bir kalp ile gelen içindir. Ona esenlik ve barış selamla girin. Bu ebedilik günüdür. Orada diledikleri her şey onlarındır. Katımızda daha fazlası da vardır. Biz bunlardan önce nice kuşakları yıkıma uğrattık ki onlar zorbaca yakalamak, yakıp yıkmak, baskı ve şiddetle yönetmek, sindirmek bakımından kendilerinden daha üstündüler. Şehirlerde yerin üstünü altına getirip sayısız kazı, inşaat ve araştırmalarla her yanı delik deşik etmişlerdi. Ama kaçacak bir yer var mı? Hiç şüphesiz ki bunda kalbi olan ya da bir şahit olarak kulak veren kimse için elbette bir öğüt, zikir vardır. Andolsun biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları 6 günde yarattık. Bize hiçbir yorgunluk da dokunmadı. Öyleyse sen onların dediklerine karşılık sabret ve Rabbini güneşin doğuşundan önce ve batışından önce hamd ile tesbih et. Gecenin bir bölümünde ve secdelerin arkasında da onu tesbih et. Rabbim Azze ve Celle her daim kendisini tesbih eden kullarından olmamızı nasip etsin kardeşler.
Çağrıcının yakın bir yerden çağrıda bulunacağı güne kulak ver. O gün o çığlığı bir gerçek hak olarak işitirler. İşte bu dirilip kabirlerden çıkış günüdür. Gerçek şu ki dirilten ve öldüren biziz biz ve dönüş de bizedir. O gün yer onlardan çatlayıp ayrılır da onlar hızla koşarlar. İşte bu bize göre oldukça kolay olan bir haşir, sizi bir arada toplamadır. Biz onların neler söylemekte olduklarını daha iyi biliriz. Ve sen onların üzerinde bir zorba da değilsin. Şu halde benim kesin tehdidimden korkanlara Kur'an ile öğüt ver. Evet, Allah Azze ve Celle'nin kıyamet uyarısından korkanlar Kur'an'a yönelip Kur'an doğrultusunda bir hayat yaşadıkları zaman Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? O kulları bağışlayacak, onlara mağfiret edecek ve onları cehennemden uzak kılacaktır. Fakat insanlar Kur'an okumadıkları, Kur'an-ı Kerim'in içeriğine uygun yaşamadıklarından dolayı cehenneme gideceklerdir. Bunu Allah Azze ve Celle ne yapmakta? Bize bildirmekte. Kur'an ile sen ne yap? İnsanları uyar, insanları Kur'an'a çağır. Biz de insanların Kur'an okumalarını, sünnet okumalarını tavsiye edenlerden olalım inşallah. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler varsa tamamıyla bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.